Allah Allah. Bu beyaz mı? Havada gece siyah, siyah beyaz Beşiktaş. Şurada bir sarı duruyor ama sarı kırmızı o bayağı <laughs> uzakta. Acaba şampiyon olamadı. <clears throat> Ondan mı çok uzakta kalmış bir de baksana. Yazık. Bakar mısın? Siyah beyaz. Canım Beşiktaş'ım, şampiyon mu oldun sen? <clears throat> Rüzgar eser püfür püfür. Beşiktaş'ım şampiyon oldu. Ya Rabbim sana şükür. Senin adın Kartal. Evet. Oldu şampiyon Kartal. Beşiktaş'ım sen çok yaşa. Canım feda sana. <laughs> Rüzgar esti püfür püfür. Beşiktaş'ım şampiyon şükür. Kim demiş ki tabancalar patlıyor pat pat pat. Balkondan içeri geçmezsem kafama tak. <laughs> Evet. Rüzgar esti bugün püfür püfür. Şampiyon oldu Beşiktaş. Ya Rabbim sana şükür. Biz alışığız yahu. Ya çok var ya daha geçen sene ondan önceki sene yani şampiyon olduk. Yani gerçekten sayamadığım kadar şampiyonum. Allah'ım. Minim. Hadi Beşiktaş şampiyon de hadi yavrum. Bak senin renginde. Yavrum benim. Pis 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 pis. Pis pis. Pis pis. Hadi gezin dolaşın bakalım. Hadi.
Evet. Diyeceklerim <clears throat> bunlardan ibaret. Tabanca kafama gelmeden Dilek eve geç. <laughs> Ademciğim seni buradan selamlıyorum. Beşiktaş'ımız şampiyon oldu canım. Evet. Neyse canım ben geçeyim ya. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tabancalar <laughs> patlıyor kafama dank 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 gelmeden içeri geçeyim ben. Evet. Ben son sözümü söylemeden geçemeyeceğim. Rüzgar esti püfür püfür. Beşiktaş şampiyon. Çok şükür. <laughs> Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.